Bismillahirrahmanirrahim. Bugün İnşirah suresine başlıyoruz. İnşirah suresi bir. Biz göğsünü yarıp genişletmedik mi? Ve yükünü indirip atmadık mı?
Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz göğsünü yarıp genişletmedik mi? Cebrail geliyor, çocukken yatırıyor yere, ameliyat ediyor, ondan sonra çekip gidiyor. İşte biz göğsünü yarıp genişletmedik mi? Ayeti bunu anlatıyor. Ne dersiniz?
Evet, öyle bir gelenekten rivayet var.
Kur'an ne diyor?
Ee, Kur'an'da dünya hayatında biz ne ödül veririz ne ceza veririz diyor.
Kur'an'da göğüs kelimesi yaklaşık olarak on sekiz yerde geçmekte. İsterseniz birkaç tanesini okuyalım.
Sadr.
Ki o, bu da Nas suresi beşinci ayette. Ki o insanların göğüslerine vesvese verir ifadesi kullanıyor. Adiyat suresi onda göğüslerde olanların derlenip devşirileceği zaman. Beled suresi on birde ancak o sarp yoksa göğüs germedi. Çok ayet var. Burada göğüs, hani Cuma suresi dördüncü ayette de biz bir adamın göğüs boşluğunda iki kalp kılmadık ifadesi kullanıyor. O zaman göğüs kelimesi ne oluyor? İnsanların kalbinde vesvese veren ve insanların e, derleyip topladığı kalp anlamında kullanmış. Yani göğüs kelimesi e, her insanın öz içinde bulunan Şeyden bahsediyor. Göğsünden bahsediyor. Bir ayet daha örnek verelim isterseniz. Nisa suresi <clears throat> doksanıncı ayette <clears throat> ancak sizin de aralarında anlaşma bulunan bir kavme e, sığınanlar e, ya da hem sizinle hem e, kendisiyle e, savaşmak isteyenlere e, göğüslerine göğüslerini sıkıntı basıp size gelenler Allah dileseydi onları e, üstünüze saldırır. Böylece sizinle e, çarpışırlardı. Eğer size e, sizden uzak e, olan e, sizinle savaş, e, savaşmaz ve barış e, size bıraksalardı artık Allah sizin için onların e, aleyhinde bir yol e, kılmamıştır ifadesi kullanıyor. Yani buradaki e, göğsün yarılıp e, temizlenmesi aslında peygamber için kesinlikle e, her insanın e, göğsünde e, kirlilik vardır. Bunu da aslında e, dün evvelki gün okumuştuk ya Şems suresi, kim o e, iblisi tekliflerini reddeder, takvanın tekliflerini ilke haline getirir, o Rabbani yoldan, yasak ağaçtan kendini arındırır, temizlerse, işte onlar da kurtuluşta olanlardır ifadesiyle olayı anlatıyordu. Arkasından ne diyor? Ve yükünü indirip atmadık mı? Yük kelimesini Kur'an yine hani Bakara suresi iki yüz seksen altıncı ayette Allah'ım bize bizden öncekilere yüklediğin ağır yükü Bize yükleme ifadesiyle kullanıyor. Yani her insan dünya hayatında bir sınava tabi tutuluyor. Bu sınav döneminde genelde insanların büyük bir çoğunluğu Rabbani yoldan sapıp cehennemi hak etme anlamında kullanıyor. İşte cehennemi kendilerine yazan insanlar ağır bir yükün altına girmiş oluyor. İşte senin üzerindeki yükü attık. Yine Araf suresi yüz elli yedinci ayette ne diyordu? Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici olan elçiye uyarlar. O elçi onlara maruf emrediyor, münkeri yasaklıyor, temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyordu. Onların üzerlerindeki ağır yükü indiriyor, zincirleri kırıyor. Kim o ümmi peygambere iman eder ve indirilen nuru izlerse işte kurtuluşta olan onlardır ifadesiyle olayı anlatıyor. Yani yükü indirip atmadık mı ifadesinden bunu anlatıyor. Yani o e, ümmi, müşrik olan bir toplumdan, hiçbir kitabı kabul etmeyen bir toplum içinden arındırıp Allah onu temizledi ve üzerindeki ağır yükü indirdi ifadesiyle olayı anlatıyor.
O zaman hocam buradaki yük olarak Allah'ın tanımladığı şey Allah Resulü'nün çözüm arayışında olup da çözüm bulamadığı, çıkış noktası bulamadığı e, ve tıkandığı noktalar mı yükünü indirip atmadık mı derken? Yani Kur'an gösteriyor.
Zaten e, tabii ki yani Allah onu her türlü kötülüklerden arındırıp e, Allah'ın gönderdiği vahiy kurallarına göre e, onu eğitip Allah'ın istediği şekilde o da Rabbin yolunda yürüyen bir konuma gelmişti. Bu aynı e,
Evet. Peki ben, ben Ayşe Hanım'a bir şey sormak istiyorum. Ayşe Hanım, Kur'an sadece Allah Resulü'nün yükünü mü sırtından alıyor, indiriyor? O zaman bizim yükümüzü kim indirecek?
Ee, hayır hocam, Kur'an tabii ki bize, hepimize indiği için, yani peygamber nezdinde bize hitap ediyor ve tabii ki bizim de yükümüzü indirecek. Çünkü bize de şifa olacak. Çünkü o hani hastalık düşüncelerimize, o ce-, e, karanlığımıza, o cehaletimize aydınlatacak ve yükümüzü indirmiş olacak.
Mesela bize diyorlardı ki ne kadar çok salavat getirirseniz işte Peygamberimizin şefaatini o kadar hak edersiniz diyorlardı.
Hı hı.
Ama şimdi Kur'an'ı okuyunca bunun böyle olmadığını gördük. Yani Kur'an şimdi bizim yükümüzü indirmiş mi oldu üzerimizden?
Evet, indirmiş oldu. Ama hakikaten gereksiz yüklerimizden de kurtarmış oldu bize o. Bilgi anlamında da gereksiz bilgiler öğrenmiştik ya, onları sildik kafamızdan, resetledik ve hakiki bilgileri, yani gerçek Kur'an'ı bilgileri e, öğrenmemize tabii ki vesile.
Veya işte diyorlardı ki senin dinin sana, benim dinim bana. Türkiye layıktır, layık kalacak. Efendim, dileyen camiye gitsin, dileyen işte içkisini içsin, dileyen şunu etsin, dileyen bunu etsin.
Evet.
Peki Kur'an böyle mi diyor?
Asla.
Yani yarınız içsin, yarınız zina etsin, yarınız puta tapsın, yarınız efendim batı hayranı olsun. Bir kısmınız filan mezhepten, bir kısmınız filan tarikattan, bir kısmınız da e, bildiği gibi yaşasın. Böyle bir e, dünyayı, Kur'an bize böyle bir dünya mı sunuyor?
Hayır hayır asla. Kur'an e, sentez kabul etmiyor zaten. Tek, dosdoğru, halis, yani dini sadece Allah halis kılarak yaşamamızı istiyor. Sadece Kur'an olarak.
Veya mesela şöyle bir şey daha vardı. Ehl-i sünnette tekfir yoktur. Öyle diyorlar. Bizde tekfir olmaz.
Evet.
Kişi alenen kafirlik alametleri göstermediği sürece tekfir olmaz. E ya ne olacak?
Hı hı.
İşte, istediğin kadar iç ama inkar etme. Ara sıra cumalara da gel veya bayram namazına gelsen de olur. Efendim, efendim zina ediyormuşsun et ama inkar etme. Ee, hırsızlık ediyormuşsun et, inkar etme. İnkar etmediğin sürece sen Müslümansın. Sadece günahların kadar yanıp çıkacaksın. Şimdi bu aslında halen bu ümmetin başına bir bela. Çok büyük bir bela. Şimdi Kur'an geldi. Kur'an öyle mi diyor? Az önce Ali Rıza Hocam Ahzab suresi dördüncü ayeti okudu. Allah bir adamın göğüs boşluğunda iki kalp yaratmadı diyor. Yani iman girerse inkar çıkar, inkar girerse iman çıkar. Hal böyle olunca nasıl olacak? Ben tıksırıncaya kadar içeceğim. İstediğim kadar işte yalan dolan söyleyeceğim. Siyaset adı altında her naneyi yapacağım. Ama yine de ehli sünnet olarak Müslüman olacağım. Kur'an bunu kabul etmiyor mesela.
Asla. O müşriklik, yani müşriklik, münafıklık, yani hakikaten Müslümanın dışında her türlü sıfat var o, o profilde, yani asla Müslüman profili olamaz o.
Yani dolayısıyla burada sırtındaki ağır yük almadık derken e, hep biz o dönemi düşünüyoruz, o dönemi anlıyoruz ama şimdi de Kur'an bizim sırtımızdaki ağır yükü alıyor.
Hı hı.
Bunlar bizim sırtımızda birer kamburdu, birer şirk alametiydi. Biz hepimiz şirk bataklığının içerisindeydik. Ateş çukurunun içindeydik. Kenarında değil, tam içindeydik yani. İşte Kur'an geldikten sonra hem bizi oradan çıkardı, hem üzerimizdeki ağır yükleri de aldı, indirdi. Yani birilerinin kafalarına göre uydurmuş olduğu helalleri, haramları aynı Yahudilerin yaptığı gibi sildi, süpürdü. Ondan kalmıyor. Bir de bize hedef gösteriyor. Ne diyor? Mescid-i Haram'ı inşa edeceksiniz yeryüzünde diyor. Haramlardan arındırılmış bir dünyayı inşa edeceksiniz diyor. Eğer o dünyayı kurmak için çaba sarf etmiyorsak yine Allah'ın emrini yapmamış oluruz. İstediğin kadar namaz kıl, istediğin kadar oruç tut, istediğin kadar tesbih çek. Hepsi hikaye, hepsi boştur ya. Eğer Mescid-i Haram'ı kurmak için çalışmasaydı Allah Resulü otururdu Mekke'de, tesbihini çekerdi, namazını kılardı efendim, dişlerini misvaklardı, torunlarını büyütürdü. Efendim, torunlarına oradan develer alırdı, hurmalıklar alırdı, bilmem ne yapardı. Ee, ölür giderdi. Ama öyle yapmamış. Yani ev, tarla, tokat derdine düşmemiş. Neyin derdine düşmüş? Mescid-i Haram'ı ikame etmenin. İşte Mescid-i Haram'ı da kurmak istediğin zaman bütün çakallar başına toplanıyor. Niye? Çünkü güç onların elinde, statüko onların elinde, sistem onların elinde. Yani hem yerli hem de uluslararası çakallar. Hepsi çıkıyor başına. İşte bundan dolayı Müslüman deyince bakın bütün dünyadaki devletler nefret ediyor, sevmiyor. Ben Almanya'dan biliyorum. Mesela Almanlar şov programları yaparlar, işte e, e, eğlence, müzik falan. Oralara Budist rahipleri getirirler. İşte onlarla güzellemeler yaparlar, konuştururlar, bir iki bir şeyler sorarlar filan. Veya Afrika'dan müzik grupları getirirler, şunu ederler, bunu ederler. Hiçbir düşmanlıkları yoktur onlara. Ama ve lakin Müslüman dediği zaman terörist, aşırı dinci, Hamas teröristleri, bilmem ne teröristleri, aşırı sağcılar filan filan, ne kadar negatif şey varsa onların üstüne boca ederler. Niye? Çünkü biliyorlar ki İslam Mescid-i Haram'ı kurmak istiyor. Onların dönen çarkının yerine adil bir çark, adil bir dünya kurmak istiyor. Alternatif getiriyor yani. İşte o zaman onların o kurmuş olduğu sistem bozulacağından dolayı hemen saldırıyorlar. Yani Kur'an e, Onu okuyanların, iman edenlerin üzerinden bu yükleri alıyor. Ama bakın gidin dolaşın Türkiye'nin her tarafında. Kur'an ne istiyor diye sorun. Hemen hemen okuyanların çoğu bile ne diyecek? İşte namaz kılmamızı istiyor, iyi insan olmamızı istiyor, kul Allah'a kulluk etmemizi istiyor, peygamberi e, sünnetine uymamızı istiyor. elli bin türlü şeyler sorarlar. Hemen hemen hiçbirinden duyamazsın. Kur'an bizden Mescid-i Haram'ı kurmamızı istiyor ve yeryüzüne ve barışı ve adaleti götürmemizi istiyor diye. Yoktur. Niye? Çünkü işte Kur'an'ın verdiği bu mesajı algılamayınca o zaman Kur'an senin üzerindeki yükü almıyor. Yani o mesajı oradan e, almazsın. Demek ki Kur'an nasıl indiriyor üzerimizdeki yükü? Onu doğru anlarsan senin üzerindeki yükü indiriyor. Ayrıca sen o yükü indirmeye de gönüllü olman lazım. Şimdi bunları biz alalım söyleyelim. Bütün Müslümanlara bak, Kur'an senden Mescid-i Haram'ı kurmanı istiyor. Allah'a itaat etmeyen her şeyi, fark etmiyor bu. Para olabilir, e, siyaset olabilir, bürokrasi olabilir, e, her neyse. Bunu reddetmeni istiyor. Söyleyelim herkese. Kaç kişi tamam ya öyleyse biz bunu böyle yapalım der. Demiyorlar zaten. Kime söylersen söyle. İster vakıflara git, ister partilere git, ister kurumlara git. Nereye gidiyorsan git. Hepsi tekrar kendi yoluna devam ediyorlar. Demek ki kendilerini buraya kapatmışlar. Kendini kapatan insanın sırtındaki yükü de Kur'an almıyor, indirmiyor. O zaman demek ki biz sırtımızdaki yüklerin atılmasını e, istiyorsak ön yargılardan arınıp Kur'an bizden ne istiyor? E, bunu doğru bir şekilde e, anlamamız lazım. Emek vermemiz lazım yani oraya. İş dönüp dolaşıp buraya geliyor. Bundan da yetmiyor aslında. Sürekli oradan gıda almamız gerekiyor. Şimdi buralarda aşırı derecede sıcaklar var. Üst üste ben iki gün şeyleri sulamadığım zaman üçüncü gün fidanların bile yaprakları sararmaya başlıyor. Gidiyor yani. Başka tarafa gidiyor. İşte hayat da böyle, biz de öyleyiz. Bu vahiy ile aramıza biraz mesafe koyduğumuz an istesek de istemesek de adım adım yavaş yavaş dünya bize güzel görünmeye çalışıyor. Zevklerin içine yavaş yavaş dalmaya başlıyoruz yani. Bu biraz daha ileri gittiği zaman mesafe iyice açılınca geri dönmek ondan sonra Kur'an'a zorlaşıyor. Problem haline geliyor. Dolayısıyla bu Kur'an'dan bilgi almayı, Kur'an'dan güçlendirici enerji almayı ölene kadar bir yolunu bulup devam ettirmemiz lazım. Aksi halde sırtımızdaki ağır yükleri atamayız. Çünkü bunu Kur'an atıyor. Peki devam edelim o zaman. Ki o senin belini bükmüştü. Senin zikrini, şanını yüceltmedik mi?
Ki o senin belini bükmüştü. O ağır yük. Nedir o ağır yük? Müslüman olanlar Allah'ın gönderdiği vahiy kurallarına göre yaşarsa, Rabbin yolunda yürürse, her türlü kötülüklerden arındırıp kendini temizlerse, işte o Rabbin yolunda yürüyen insanlar kurtulmuştur. Ve arkasından senin zikrini yüceltmedik mi? Nasıl yüceltti? Zikir kelimesini Kur'an, hani Hicr suresi dokuzuncu ayette zikri biz indirdik, onu koruyacak olan da biz ifadesi kullanıyor. Zikir, zikrini yüceltmedik mi ifadesiyle nasıl yüceltti Allah onun zikrini? Ee, Allah'ın gönderdiği vahiy bilgileri yazacak ve onu ezberleyecek insan topluluğu türetti, üretti. Ee, onun zikrini biz indirdik, onu koruyacak olan biz ifadesi kullanırken Allah deriler ve kağıtlar üzerine e, bir taraftan kalemle yazmayı, bir taraftan da onu yazacak e, belgeyi insanların önüne koydu. Onunla Allah o zikri e, korudu. Hani Furkan Suresi dördüncü beşinci ayette, yine En'am Suresi doksan birinci ayette ne diyordu? Allah beşere hiçbir şey indirmemiştir demekle Allah'ın kadrini, kıymetini takdir edip bilemediler. Musa'ya nur olarak indirdiğimiz, sizin de deriler ve kağıtlar üzerine yazdığınız o kitabı kim indirdi? Ondan bazılarını e, açıkladık, bazılarından da e, vazgeçtik ifadesi kullanıyor. Ne demek e, bazılarını açıklayıp bazılarını açıklamamak? İşte teknoloji o konuyla ilgili bilgiye ulaştıkça onları açıkladık. O konuyla ilgili bilgiye ulaşmadığı sürece onlar da vazgeçtik ifadesi kullanıyor diye düşünüyorum.
Evet. Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır.
Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Yani dünya hayatında kim o konuyla ilgili gayretini gösterir, çabasını gösterirse o zorluklar bir bir çözülebiliyor. Demek ki güçlükle beraber gerçekten e, güçlükle beraber kolaylık vardır. Zorlukla beraber de e, kolaylık vardır ifadesi kullanıyor. Yani bir dünya hayatında e, çaba gösterir, o gayreti, e, performansı gösterirsen e, o zor, kol, onları çözüp e, kolaylaştırıyor Allah. E, şu halde e, ne diyordu? Gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır. Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Yani bir zorluk varsa bunun karşılığında bir de kolaylık vardır diye anlatıyor.
Şu halde boş kaldığın zaman durmaksızın yorulmaya devam et ve yalnızca Rabbine rağbet et.
Şu halde boş kaldığın zaman durmaksızın e, yo, e, yorulmaya devam et. Yani çaba göster, gayret göster ki Allah onun mutlaka karşılığını verecek ve yalnızca Rabbine rağbet et. Yani Allah'ın dışında hiçbir e, sana yol gösterici yoktur. Rabbine rağbet et. O e, çaba ve gayretini gösterdiğin zaman Allah size kolaylığı gösterecek mesajı veriyor.
Evet. Ee, arkadaşlar burada eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz var mı? Şimdi son ayette burada yalnızca Rabbine rağbet et.
Yani biliyorsunuz başka yerlerde de bu hep Allah'tan başka ilah yoktur. Allah kendisine ortak kabul etmez. Allah hükmüne hiç kimseye ortak etmez gibi başka ayetler de var. Dolayısıyla yalnızca Allah'a rağbet etmek, Allah'ın emir ve yasaklarına göre bir hayatı düzenlemek, hayatı yaşamak. Burada bu kelimeyle, bu cümleyle Allah bunu buradan özetlemiş. Dolayısıyla kurduğumuz ailede, efendim, yaşadığımız hayatta, ekonomimizde, siyasetimizde, askerimizde, ordumuzda Allah'ın emri ve yasaklarına uygun olması gerekiyor. Yani Allah'a rağbet etmek demek, her şeyi Allah'ın emri ve yasaklarına göre düzenlemek anlamına geliyor. Tek otorite Allah'tır. Onun dışında başka otorite olmaz. Ben böyle anlıyorum yani. Başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun. Yok herhalde. Ali Rıza Hocam, sende de böyle biraz sakinlik var. Sende biraz herhalde şeker düşüyor.
Yok yok, şeker düşmüyor. Bir şey yok.
Onu bir kontrol ettirsen.
Yok yok, bir şey yok hocam. İyiyim şükür Allah'a.
Peki. O zaman yarın inşallah Tin suresinden devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.
Tamam. Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim.